E, <laughs> diyor ki soytarılık yapma diyor. Hangi işte gördün? Dedim ya, benim iş yerinde böyle printer'ın önünde oynadığımı gören var mı? Çakmakla osuruğumu yaktığımı gören var mı? Yok. Burnuma wasabi soktuğumu gören var mı? Yok. Bütün dünya, bizim ülkeden bahsetmiyorum. Bütün dünya şu anda bu videoları izliyor. Efendim mizahta kullanılan dilin çirkinliği. Hani mesela küfürle güldürüyor.
Küfürle güldürüyor.
Ya şimdi bunu, bu, bunun ilkel bir tespit olduğunu, ya böyle olmadığını, küfürle insanları küfüre, küfüre gülünmediğini, burada hani bu dilin bir jargon olduğunu, jargonun da birini tarif ederken, bir şeyi tarif ederken, yani kabaca söyleyeyim, belki bu kadar açık konuşmaya gerek yok belki ama yani cinsel organ adını söylemekle e, belki de kastedilen başka bir şey.
Tabii bir sürü de örneği var ki olmuyor.
Niye? Çünkü o jargonda bir cinsel organ ismi bir davranışı anlatıyor olabilir. Dolayısıyla siz bunu söylediğiniz zaman e, bir bir başka bir kavramdan e, hareket alıyorsunuz. Sizin onu söylemenizle ilgili değil. Yani bu kadar basit bir şeyi anlata anlata bir yol aldığını zannediyorsun yirmi beş senede. Gencecik komedyen çıkıyor diyor ki küfretmeden de güldürebilirim falan. Peki. Aferin. Bunu mu öğrendin yani? Bütün mizah açtın. Divanı Lügatı Türk'ten beri okudun, bütün kavramları anladın. Dilimizde yani Selçuklu dönemindeki küfürlerden de haberin yok ki çoğu bugün de kullanılan Türkçe küfürlerdir. Nasrettin Hoca külliyatını da yedin, bitirdin ve anladın ki bir şey buldum yeni. Ne buldun? Küfürsüz de mizah olabiliyor. Aferin. O zaman git onu mağaranda yap. Yani bunun, hele bu bulunan şeyin, bu çok, ben bunu asıl asıl ahlaksızlığı orada buluyorum. Bu çirkin tedbir, e, efendim ben işte temiz pak bilmem ne. Temizlik buralarda aranmaz kardeşim. Bu bir jargon. Dil yani. Anlata anlata dilimizde tüy bitti. Sonra ne oldu? Sonra ne, en başa döneceğim, tutarlıyımdır. Çanak, çömlek patladı.
Patladı.
Evet. Yani çok yanlama kimse darılmasın da. Çünkü soytarılığım benim için bir problem değil. Tanım olarak değil. Benim gibi bir çocukcağıza soytarı diyorsun. Aç bakalım TikTok videolarını. Bunların içinde sayısalcılar var, sözelciler var. Sen beni gördün mü hiç iş yerimde printer'ın önünde göbek attığımı? Görmedin değil mi? Görmedin değil mi? Yani görmediniz. Benim yaptığım işlerin gerçekten ne kadar minimal olduğunu, benim toplasan on üç tane filmim var, senaryosunu yazdım. üç tane de repertuarım var sahnede. Benim yaptığım tamamı bu. Ee, <laughs> diyor ki soytarılık yapma diyor. Hangi işte gördün? Dedim ya, benim iş yerinde böyle printer'ın önünde oynadığımı gören var mı?
Çakmakla osuruğumu yaktığımı gören var mı? Yok. Burnuma wasabi soktuğumu gören var mı? Yok. Bütün dünya, bizim ülkeden bahsetmiyorum. Bütün dünya şu anda bu videoları izliyor. Bu insanları komedyenler mi delirtti?
Öyle filmler de var ya. Bu burna wasabi sokarlar falan.
Ha bu insanlar, ya bu insanları benim gibi insanlar mı delirtti? Ben bu yelpazeye baktığım zaman ben kendimi bir astronota daha yakın hissediyorum. Yani zihinsel gelişim olarak. Hiç bu konuda tevazu gösteremeyeceğim. Ben eğer soytarıysam